Değerli Mersinler, bugün çok sevindirici bir haber aldık. Mersin ilimizde, Karaduvar mahallemizde yapılması düşünülen polipropilen tesisleriyle ilgili açmış olduğumuz davada mahkeme sevindirici bir karar verdi. Yürütmeyi durdurma kararı verdi. Çevre ve Doğayı Koruma Derneği ile birlikte ve diğer bileşenlerle birlikte Mersin halkının sağlıklı bir ortamda yaşaması ve daha fazla çevrenin zarar görmemesi, çevredeki, doğadaki canlıların zarar görmemesi adına hep birlikte açmış olduğumuz ve Mersin halkının bir bütün olarak yanında durduğu, her zaman için savunduğu bu davada mahkeme bilirkişi raporları doğrultusunda ÇED raporunun olumlu olmadığı yönünde bir kanaat edinmiş olacak ki yürütmeyi durdurma kararı verdi. Bu bir çevre mücadelesinde alınan önemli bir zaferdir. Bizim anayasal olarak sağlıklı çevrede yaşama hakkımızın mahkeme tarafından da tescillenmesi, korunması anlamına gelmektedir. Mersin kamuoyunun gözü aydın olsun diyoruz. Bu konuda Mersin halkı ve diğer bileşenlerle birlikte çok daha ayrıntılı bir açıklamayı raporu net bir şekilde inceledikten sonra kamuoyunun bilgisine sunacağız. Çevre mücadelesinde destek veren, mücadeleye katkı sunan tüm Mersinlere ve tüm bileşenlere bir kez daha teşekkür ediyoruz. Kazanan doğa oldu, kazanan yaşam oldu, kazanan Mersin oldu.